Her yeri topladım. Oh. Mutfağı topladım. Her yeri topladım resmen. Ay. Tık tık tık. Buyurun. Ee, Lidya Hanım'ın kıyafetleri ve kargoları geldi. Buraya bırakın lütfen. Tamam. İyi günler. O kendileri bu kadar ne sipariş etmiş bu. Neyse ben gideyim. Aa, evet. Ah, kargolarım gelmiş. Her yer toplamış. Ah, tavuğu unutmuşum ya. Bunu da ben koydum. Tamam. Kargolarımı açalım. Hadi koltuğa geçelim. Dur, video çekeceğim. Şöyle koyayım. Evet. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün dev alışverişimi size gösteriyorum. Bir tane böyle kutumuz var. Ne istediğimi hatırlamıyorum. Böyle. En son açacağız. Kutuları gösteriyorum. Böyle böyle bir sürü kutu var da açılmıyor. Hı, açıldı. Bir tanesi böyle bir tane üst. Hadi deneyelim. Pembe. Güzel oldu. Bunu sonra koyacağım. Sonra bunu açalım. Bunda da bir tane bak. Bu da güzel. Böyle. Bunu açalım. Gözlüğümüz var burada. Çok güzel. Sonra şunu açalım. Burada süslerimiz var. Onları da en sonunda size göstereceğim detaylıca. Evet, burada bir tane çantamız var. Yine onu şöyle koyuyordum yukarıma. Evet, çok güzel şeyler var. Evet, bu süslerin devamı. Nedense bunun içine koymamışlar. Bilmiyorum. Şöyle bunu da açalım. Hadi. Ay arkadaşlar, yerde açacağım. Şöyle telefonu böyle koyayım, size çekeyim. Ay arkadaşlar, açıldı. Stanley istetmiştim. Bir tane de böyle bir şey istedim. Sonra spora gidiyorum biliyorsunuz. Böyle su içmek için Stanley. Bir de böyle şey istedim. Spor kıyafeti. İkisinin markası aynı. Şöyle. Bunlar da gerçek. Ee, bir tane bir tane kargoma iki bin T L verdim. Diğerlerine daha fazla verdim. yirmi bin falan, otuz bin falan verdim arkadaşlar. Hmm. Şunu. Herkes geliyor kapıma ya.
Ay. Evet, çanta yine istedim. Arkadaşlar bu arada almak için alıyorum. Para harcamak istiyorum. Bir tane de böyle şey aldım. Yatağıma koyacağım şöyle. Evet tamam. Videom bu kadardı. Bay bay. Öptüm. Şöyle şükür bitti. Ben neden bu kadar az şey hissetmişim ya? Neyse. Tamam. Ee, bunu şuraya koyalım. Hı hı hı. Burada kalsın, kıyafetlerimi alıp dolaba koyalım. Hmm, düzenlemiş her yeri. Güzel. İnadına sonra tekrardan yaparım. Adım benim Mine Emine Lidya. Bana Emine diyor ya. Allah'ım, benim adım Lidya. Yani ne bileyim öyle dedim. Ama işte yapacak bir şey kalmadı. Yine evimi de bu ne ya? Gitmiş pencereye koymuş eşyalar. Bugün parti var ya. Güneşi niye kaplıyorsun? Ay ben biraz uyuyacağım. Hemen pijamalarımı alayım. Şununla uyuyacağım. Evet, maske yapıp uyurum. Akşam olacak birazdan. Ay ışığı niye açıyorum? Akşam oldu. Her yer ışığını kapatıyorum. Evet, tamam. Şimdi gidelim. Oh tamam. Sabah oldu. Maskemi çıkartayım. Çok güzel oldum. Çok. Bunları bu sefer giymeyeceğim. Kaç gündür bunları gördüm. Yeni kıyafetim nerede benim? Bunu... Evet. Bunu. Zaten şimdi ben işe gideceğim. O yüzden gidiyorum yani. Bakım eşyalarımı bulmuş mu bakalım. Yatağıma ben koyayım bari. Bulmuş. Ay kıyamam. Çok eziyet ettim ama iyi olmuş yani. Yatağımı da toplasam toplayayım. Tam topladım. Ben işe gideceğim. Telefonum nerede benim? Ay telefonum. Hı. Hadi gidelim. Ay akşam oldu.
Patron nerede? Ay köpeği burada patron yok ya. Neyse ben kapatıyorum. Merhaba, hoş geldiniz. Patron neyse ben patron. Nasılsın? İyi patronum. Ee, burada birkaç eşya var. Onları paketleyeceğim. Var mı? Çünkü bana koydu resmen. Neyse daha müşteri gelmedi ama paketlemeye çalışayım ya. Ay, hoş geldiniz. Hoş buldum. Asıl siz hoş geldiniz. Ee, ne isterdiniz? Ben hediye yapmak istiyorum. Tabii şöyle size göstereyim. Hoş geldin. Böyle çantamız var. Böyle. Nasıl? Olabilir. Biraz daha bakalım. Spor çantamız var şöyle. Spora gitmiyorum. Hmm, bunu beğendim. Ben yukarı çıkayım. Beğendiğiniz bir şey varsa lütfen onu söyleyin. Böyle şeyler var. Yılbaşı için var isterseniz. Bakın böyle şöyle. Tamam, bu olsun. Beğendim bunu. Yılbaşına az kaldı. Şunu paketleyeyim. Ayrı koyuyorum. Hanımefendiciğim bir dakika, çok özür dilerim. Tamam. Nasıl sizin. E, biraz daha bakmak istiyorum. Tamam. Burada kediler var. Sonra yani bakmak istediğiniz bir şey var mı? Mesela bu var. İster misiniz? Hayır yok, bu kadar şey yeter. Tamam. Patronumuzla görüşebiliriz. Merhaba, patron sizsiniz. Evet benim. Bunları almak istiyorum. Peki gelin kasaya geçelim. Şu paketi şunları koyalım. Tamam. Gidebilirsiniz. İyi günler. Şunlar ne bir bakayım. Yok. Bunlar ne? Şunu merak ettim. Burada kutu bir tane boş. Sizce bir şey mi dedin? Ha yok, hayır patronum, çalışıyorum ben. Yani bunlar ne? Patron niye açtınız? Pardon Lice, pardon. Ben bunu oğluma götüreceğim. Hadi bye. Hatta oğlum buraya gelsin. Ben niye götürüyorum? Tamam yavrum, oğlum senin yaşında bu arada. Yani Tamam mı sallama. Merhaba baba. Hoş geldin delikanlı. Merhaba abla. Bu ablanın ismi ne? Lydia oğlum, Lydia. Hı, Lydia abla. Ben kendime hediye seçtim. Baban sana seçti. Ya ben de seçeceğim. Ne dersiniz patronum? Tamam seçsin, ben onun hesabını ödeyeceğim. Ee, bu neymiş? Ay bu neymiş? Beğendim. Bu neymiş? Üf. Bu ne ya? Bakalım ya. Paket yaptım. Benim bir paket. Ne yapıyorsun çocuğum, bir dur ya. Lidya. Ne var? Ay efendim başkanım. Bir şey yok, tamam. Gel bakalım kendine bir şeyler. Ya hep kız için şeyler var. Yok bak erkek için de var. Hmm, ne güzelmiş ya. Ya kendine mi bakıyorsun? Ben kendime de bakacağım, sana da bakacağım tabii. Ay. Bakalım yere düştüm Lidya. Ne dedin sen? Ne dedin? Bir şey demedim. Bir şey deme zaten. Sen de nerede? Ya tamam tamam tamam. Ben bunu istiyorum. Tamam hadi görüşürüz. Bye. Hadi burada kal. Kulaklığını unuttum. Aa, güzel. Hmm. Ay şunların hepsini alacağım. Patronum ben çıkabilir miyim? Şöyle kargolar koyayım. Patronum ben ne canım? Telefonum açayım. Bugün ilk iş günüm. Yes. İşe gidelim. Yine kirli ama hemen sileceğim biraz. Hadi gidelim. Evet, ilk iş günüm geldim. Merhaba. Merhaba. Adınız neydi? Ayşegül. Benim adım da Mira. Memnun oldum Mira Hanım. İşin buraları kontrol etmek. Eğer birisi bir şey çalarsa sen sorumlu. Tamam.
Efendim, ben mi çaldın? Evet. Ayşegül. Efendim, para eksik. Nasıl ya? Para eksik mi? Evet. Bak. İşten kovuldum. Git. Ama benim hiç param yok. Benim, senin hiç paran yok demek. Canım sen ne diyorsun ya? Üf. Sen bir şeyler mi çaldın? Evet. Neden? Fakirim çünkü. Tamam arkadaşlar. Neyse ben gidiyorum. Bye. Of ya. Ay çok ya. Ne yapsam acaba bir yerde duruyor. Oh geldim ya. Üstümü değiştireyim. Böyle kalsın işte. Olmaz. Ben değiştireyim. Tık tık tık. Kim o ya? Sen kimsin? Ben Ayşegül. Ay oyuncakların hepsi çamur. Çık çık çık. Tamam temizlerim temizlerim. Git al temizle. Tamam nerede? Mutfakta. Ne kadar kaba bir kadın ya.